Güneşli bir Hırvatistan akşamından selamlar. Aslında burada saat dört, orada saat Türkiye'de beş. Bugünkü konumuz M C I, M C I, M C I diyoruz, bahsediyoruz. M C I çekek yeri, M C I çekek yeri. Split'teki tek çekek yeri, marinaların dışında. Fakat genelde marinalara çekmiyorlar. Çekme atma parası çok pahalı olduğu için bütün tekneler buraya geliyor. Benden başka hiçbir Türk buraya tekne çekmiyor. O da enteresan. Yani bir sürü tekne alıyorlar. Demek ki hepsi başka bir yerde kontrol ediliyor. Şimdi size bir M C I'yi anlatmak istiyorum. Ee, ve de hmm, eğer Hırvatistan'dan tekne alırsanız, eğer teknenize bakım yaptırmak istiyorsanız e, şartlarını, fiyatlarını, her şeyi söyleyeceğim. Buradan e, faydalanmanızı isterim. M C I Split'te Solin bölgesinde, yarımadanın arkasında kalan bir yer. Çok büyük bir yer. Bugün cumartesi, dolayısıyla tekneler, yani çalışanlar gitti. Saat dörtte paydos. Otopark bomboş. Normalde buraya araba koyacak yer bulamazsınız. Burası hangarı. M C I'nin hangarı. Şu arkada gördüğünüz şu lacivert tekne. Çok güneş var. Güneşsiz bir yerden çekeyim. Bak şu arkada gördüğünüz lacivert tekne bir Jena elli dörttü. Arkasını dört metre uzattılar. Bak, dümenin olduğu yerde bitiyordu arkası. Şu kadar da eklediler tekneye. Sebep ne bilmiyorum. Burada her bok yapılıyor. Mesela kamyon boyuyorlar. Şu tarafta tik atölyesi var. Çok iyi bir tik ustası var ama bence dünyadaki en iyi polyester ustası demeyeyim. Avrupa'daki diyeyim. Çünkü Türkiye'deki mesela Burak Algomor çok iyi bir polyester ustasıdır. Burak'cığım. Ee, Burak'tan iyi olduğunu düşünmüyorum ama bu Avrupa'daki en iyi polyester ustası da bu marinada arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadan yürüyorum. Burası çekek yerinin teknelerin beklediği yer. Tam bir kaos. Çünkü bu geri zekalı, bu buranın sahibi tam bir geri zekalı. Plan program yapmadan tekneleri attığı için hangi teknenin ne zaman hangi teknenin en son ineceğini hesap edemiyor. Koyuyor, bu sefer ilk inecek teknenin arkada kalmış oluyor. Burada insanlar cebelleşiyorlar arkadaşlar. Bu tekne size fotoğrafını koyduğum tekne. Önden kayalara çarpıp yarı batan bir tekne. kırk S. Bunu aldılar. Kimin aldığını söylemeyeceğim. Umarım bu halini biliyordur alan. Bu hale geldi bu.
Biraz tekneler inmiş arkadaşlar. Şu elli dört D S'i bana yüz beş bin euroya vermişlerdi. Çingenlik yapıp doksan beş bin euro olur mu dediğimde de satıcı bana küsmüştü ve tekneyi bana satmamıştı. Kendimi alacaktım. Kısmet bir Almanınmış. Alman bunu komple soydu, boyadı. Evet, gidelim, devam edelim. Arkadan dolaşıyorum. Hem bu arada diğer teknelerimizi de göstereyim size. Şimdi arkadaşlar, e, buranın bir özelliği var. Sahibiyle ben, yani elektriğimiz niye tuttu bilmiyorum. Herhalde o da birazcık şey, e, çılgın, ben de birazcık, yani aslında çılgın demeyeyim, deli gibi bir şeyiz biz. Bir gün bana dedi ki Vural dedi, bak bir sürü tekne alıyor Türkler dedi. Sen dedi söyle dedi. Senin vasıtanla gelirlerse ben dedi çekme atma parası almayacağım. Sadece e, malzeme ve işçilik alıp teknelerin e, zehirlisini, pasta polişini yapacağım. Aynı zamanda da karaya çıktığı için kontrol edilmiş olur dedi ve mantıklı yattı. otuz düzeltiyorum, kırk dört, her teknenin maliyeti değişiyor ama şöyle söyleyeyim, kırk dört fit bir fit tekne, kırk dört fit bir tekne burada çekme, atma, zehirli, pasta poliş, e, tüm tutyaların değişimi, pervane bakımı aşağı yukarı altı yüz altı yüz elli euro arası. Türkiye'de sadece çekme atmaya bu parayı verirsiniz. Dolayısıyla tekne sahiplerine söylüyorum, ister atsınlar ister atmasınlar ama e, genelde hayır diyen olmadı. Tüm tekneleri biz burada karaya çıkardık arkadaşlar. Buradan e, bakımını yapıp yolladık. Çünkü burada pervane, Hırvatistan'da pervane çok ciddi bir sorun. Daha önce anlatmıştım. E, bütün tonoz halatları pervaneleri doluyor. Çok dar. Zorluyorlar, ediyorlar. O pervane bir, bir şekilde pimini kesmeye başlıyor. Noyan, ne oldu? Adam gitmiştir oğlum, bu gerizek.
Otopilotta yok. Oto, otopilot sorun dümende değil.
Ha.
Pistonlar Piston. Otopilotun pistonunda geliyor. Pistonunda.
İki pistonda yağ sızdırıyor.
İyi de pistonda olamaz. Çünkü otomatik pilotla kullanmadığın zaman yapıyor bunu.
Abi dümeni çevirdikçe bu içeri dışarı giriyor piston.
Otopilotla alakalı bir şey değil o.
Tamam.
Tamam mı? İçeri dışarı girdikçe bak şimdi bu milya.
Hı.
Bu da şeyin yuvası içine giriyor ya.
Hı.
Bütün yağ dışarı akıyor içindeki pistonun.
Bu içine girdikçe bu sürtüyor abicim.
Yani ne dersin? Anladım. Sen ne yapacağız?
O ses oradan geliyor.
Ne yapacağız?
Gı, gı.
Titreme?
Ne titremesi?
Tekne titriyor sola sağa, tam sağ tam sol alabanda yapınca.
Yere çık gelip gelmedi ki.
E ben sana o sesi ben biliyorum. Olay o değil. Dümdüz gidiyor. Tam sol yaptığın zaman titriyor tekne.
He.
Rrrr. Tam sağ yaptığın zaman tit titriyor.
Şeyde olabilir.
Bir baksın abi.
O, e, piston piston üstünde oynuyor olabilir abi.
Bir baksın bir. Zannetmiyorum abiciğim. Zannetmiyorum. Piston ya e, dümen sisteminde bir sıkıntı var. Pistonla alakalı yok. Pala oynuyor bence.
İşte bilmiyorum.
Neyse pazartesiye kalacak abi. Yani ben burada altı aydır bunu, bu, bunu çekiyorum.
İşte onu, onu anlattım. Bunu işte.
altı aydır. Anam bizimkiler burada.
İki tane şey kırık diyorduk, üç tane kırıkmış. O ana direği tutan spin
Spinlock mu?
Direkteki lambalar yanmıyor Burak.
lock da kırık.
He?
Direkteki lambalar yanmıyor.
Direkteki lambalar yanmıyor.
Yaptırırız abi hepsini. Direkteki lambalar dediğin ne abi? Silyon feneri mi?
Silyon, güverte, şey e,
İyi de ben yaktım onu, kendim çek ettim abi, biliyor musun? Tek tek bütün lamba, hatta unuttuk, adam geldi dedi, kapatın şu lambaları dedi.
bilmiyorum, belki de biz yakamadık. Yaktık biraz ama bütün
Bakarım.
Bütün lambalara baktık da.
lambaları yaktık çünkü.
He. Başka ne eksik ya?
Everything okay?
I don't know. I just came from Chile.
Wagner, Wagner sent the message. Is uh, today is uh, ten o'clock we, we go to Turkey.
Yeah, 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 yeah. Yeah, that, that, that is idea.
Ah.
I don't know.
Okay.
Did they bring uh, spray hood?
Bring.
I don't know. Did did did, did that woman bring us?
Ah. Okay, I check.
Actually, we waiting only for a, for a spray hood.
Okay. Okay. Ee, neyse araya insanlar girdi. Bir Bavaria otuz altı aldık da dümende titreme var. Burada karaya çekeceğiz bu sebebi. Bu, bu tekne mesela şey aldığımız tekne. Hüseyin abicimi aldığımız tekne. Bunda bakımını yaptık. Pervane anlatıyordum size. Pervaneler genelde sorunlu arkadaşlar. Bu halatlar yüzünden. Mesela Hüseyin abinin pervaneni de değiştirdik. Burada iki tür pervane var. Bir orijinal dört yüz elli, İtalyan iki yüz elli. Ona göre insanlar karar veriyor. Hüseyin abinin palasında hafif bir sıkıntı vardı. Ee, su almasın ve şişip parçalanmasın diye onu da bir elden geçirdik. Evet, nerede kalmıştım? altı yüz elli euroya. Mesela Hüseyin abinin teknesi altı yüz elli euroya bakım yapılmış, atılacak teknelerden bir tanesi. Şimdi gelelim şeye. Ee, aldığımız son iki tekne, e, Jene otuz dokuz i, ilk sahibi İtalyan'dan. Yanındaki Bavaria otuz altıyı da e, aynı insan. İki tekne aldı aynı insan. Şimdi bu Bavaria otuz altı tam sol ve tam sağlarda e, dümen titriyor. Bunu sahibine söyledik. Sahibi neyse gerekeni ben yapacağım dedi. Biz de tamam dedik. Çekek yeri sahibi kayıp. Muhtemelen bu şu motoryatta. Burada ya çekek yeri sahibine bırakıyorsunuz işi ya da böyle herkes kendi yapıyor. Hamdi! Burada ya adam! Kayıp Jilko. Şu motoryatta çalışıyor. Ama şimdi onun yanına gitme, kovalar. Bekleyelim biraz.
Evet, devam ediyoruz. Bu iki tekne Perşembe yola çıkacak diye umuyorum. Minedora bizim proje teknemiz. Hala Sproid'i bekliyoruz. Biminisi takıldı. Minedora e, bize çok uygun fiyata mal oldu arkadaşlar. Bizim üstüne yani yapmayı planladığımız paraya, yani yapacağımız yani maliyete maliyetin üstüne bir de bonus baş pervane ve Webasto taktık. Wagner! Hi Wagner! <laughs> Where is the Sproid? Where is Sproid? Where is Sproid?
I don't know.
How is uh, go to Turkey today ten o'clock, huh? You said to me ten o'clock we go to Turkey.
Yeah.
Is
I go.
don't wait, Sproid. Do you talk to Igor?
Yeah.
Uh, today not possible is the export. To, tomorrow, huh?
Why not? Why not?
Two o'clock. Say ten o'clock. Night or ten o'clock.
Yeah.
Not possible. Uh,
They work twenty-four hours.
please uh, talk.
Yeah, I tell, I tell them. I tell them.
Željko, beach boy.
Huh?
Željko is very bad man. Very, very bad. Okay, I... Uh, go, go, go.
I don't wait because the forecast change everything.
Go, go, go. Go.
So
Go.
if I don't, if I don't go, I go home. I don't stay anymore here.
<laughs> Okay, okay. Go. I don't pay Sprite, okay. Bimini, okay, I pay. Sprite, I don't pay. And wind instrument in uh, repair in Turkey. Today say to me, the crane is the uh, up and the man on the uh, main is repair ups uh, equipment.
Yeah. Yeah.
And Turkey, okay.
Must go up upstairs.
Yes, yes. Go, today go, yes.
Forecast is downwind, we go downwind.
Okay. I told Jigo.
And uh, the uh,
Wait, I uh, come back then please. I, I talk to Igor. Igor, uh, Željko, Željko in on the uh, motor yacht. Orospu tövbe estağfurullah, küfredeceğim şimdi, insanlara ayıp olacak ya. Neyse, Minedora'dan bahsediyordum. Minedora bizim proje teknemizdi.
Bir fiyat hani on üç bin euro bir masraf olacağını düşünmüştük üstüne. Evet, on üç bin euro masraf yaptık ama bunun e, dört bin beş bin euroya yakın kısmı e, otomatik pilot ve Webasto taktırdık. Normalde bizim on üç bin euroluk masrafımızda otomatik pilot ve Webasto yoktu. Bonus oldu bize. Yani iyi bitirdik o tekneyi. Plansız, plansız, plansız. Bak şu yol kapalıydı. Benim şurada katamaran çıkamadı. Sonra bu yolu açtı. O katamaranın yanındaki tekneyi attı. Tekrar buradan şeyi çıkarttı. O katamaran, yani be-, bizim katamaran beş buçuk aydır bekliyor abiciğim. Beş buçuk aydır bekliyor. Şeyin biraz e, sprey biminin biraz oynanması lazım. Gerilmesi gerekiyor. Evet, M C I dediğimiz yer burası arkadaşlar. E, otuz altı fit tekne dört yüz euroya bakım, atma çekme bakım onarım, zehirli pasta polish. kırk dört fit tekne aşağı yukarı altı yüz altı yüz elli euro. elli fit tekne de sekiz yüz euroya yakın mal oluyor burada. Her şey dahildir bunun içinde. Evet, M C I burası. Eğer tekne alırsanız mutlaka ve mutlaka, bunlar büyük paralar değil. Teknenizi burada karaya çekin, bir survey yapın, altını, başını, kıçını, pervanesini, salmasını hepsini kontrol edin, öyle yola çıkın. Sevgiler hepinize.